Bir insanın kaderi, o insanın cesaretinin izin verdiği kadardır. Gerçek yolculuk, yeni manzaralar aramakla değil, yeni gözlerle bakmakla ilgilidir. Bilgi güçtür ama sadece bilgiyi harekete geçirebildiğin zaman. Hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Çünkü bilgi sınırlıdır. Hayal gücü ise dünyayı sarar ve ileriye doğru her şeyi kucaklar. Dünya bir kitap ve o kitabı gezmeyenler sadece bir sayfasını okumuş olurlar. Hayatını değiştirmek istiyorsan önce düşüncelerini değiştir. Başarısızlık başarıya giden yolda sadece bir dinlenme noktasıdır, son durak değil. Ne olduğun için değil, ne olabileceğin için sevilirsin. Yalnızca çok az şeyi gerçekten bilmemiz mümkün. Ama küçük bir şeyi derinlemesine bilmek, çok şey bilmekten daha değerlidir. Düşlerinizin peşinden gidin. Çünkü hayat kendi gerçekliğinizi yaratma şansıdır. Bu sözler, farklı perspektifler ve yaşam felsefeleri sunarak düşünce şeklimizi, hayata bakış açımızı ve karşılaştığımız zorluklarla nasıl başa çıkabileceğimizi şekillendirebilir. Her biri yaşamın farklı yönlerine ışık tutarak bizi daha derin düşünmeye ve kendi potansiyelimizin farkına varmaya teşvik eder. Kanalıma abone olmayı unutma. Beğen, yorum yap, paylaş.